Kaybetmekten korkmamak her şeyin kaybedilmiş olduğuna delalettir. Sadece kolay kazananların ya da hazıra konanların hissedebileceği bir duyguydu kayıp korkusuzluğu. Lakin benim için ikisi de geçersizdi. Kaybetmeyi bilmek bazen kazanmanın garantisidir.
Yazın çıkan orman yangını gibi yazın yakmadığı çok belli. Kundaktan çıkan her çocukta sen öğrettin aşk, aşk ateşi, aşk ateşi, aşk ateşi.
Aşk ateşi.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşini? Hangi ateşte yanmayı dilerdin, pişmeyeni söyle ne denirdi? Çiğ mi? Üş üş.
Ver ulan bes ver ulan bes ver.
Ulan biz! Ana! Uçan tekme attım.
Görüyorsun değil mi? Hava ne kadar güzel. Pandemi süreci geçti. Bu arada pandemi Hande Erçel'in Instagram hesabıdır. O da aklında bulunsun diye söylüyorum.
Pandemi.
Pandemi. Yanımda eski Late Night Show sahibi 33'lük ablamız Ali Biçim ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Bu vakitten sonra ben de sizin 21'lik ablanızım.
Şaka gibi be. 21 yaşına girdi çocuk. Soner. Mesela ne zaman öleceksin? 27 yaş.
27.
Neden 27?
Çünkü büyük bir star olduğuma inanıyorum ve 27'sinde hayatıma son vereceğim.
Peki ya gerçekten büyük starlar 27'sinde mi ölür? Bence ölmez. Michael Jackson o zaman niye 50'sinde öldü?
Şimdi şöyle.
Elvis Presley niye 50'sinde öldü?
Şimdi şöyle, mukadderat diye bir tabir var biliyorsun.
Eyvallah biliyorum.
Ancak bazı starlar 27'de hayatının son bulması gerektiği kanaatine vardığı için kendi rızalarıyla son bulduruyorlar hayatlarına. Tabii ki Rabbimin verdiği hayatı elimizden yalnızca Rabbim alır. O da bunların tercihi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Buradan da Amy Winehouse'a çok çok selamlar olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmasın.
Niye güldün Soner?
Sen bizi çekiyor musun? Arkada açelle falan çekmiyorsun umarım.
Sevgili arkadaşlar bu arada dikkat ederseniz masa yok. Bir aşağıya in bakalım. Masa yok. Aa güzel Soner, bak aşağıya in dediğinde aşağı inmeye başladın ha. Bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsun.
Ufak ufak abi.
En son izlediğin sinema filmi?
Maskeli Beşler Irak. Emret komutanım mı?
Tamam tamam tamam, bırak bana. Bırak bana.
Bir dakika.
Sakin ol. Dur oğlum, bak gerginlik istemiyorum.
Yo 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 yo. Ellerim arkam. Bugün benim doğum günüm.
Tamam okey. Tamam senin doğum gününde. Bana bak.
Bugün benim doğum günüm.
Bana bak. S**t sal. Bugün ne yapıyoruz?
Ellerim arkadan kelepçeli olduğu için sana var ya, Kur'an'ıma böyle patlatırım bir tane.
Bir şey diyeceğim. Öyle bir kelepçe taklidi yaptı ki ben gerçekten bir ara domuz bağı yaptılar zannettim.
Umuda kelepçe vurmuşlar, uzun yol koşturdum. Ay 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 ay.
Sevgili arkadaşlar, YouTuber ayakkabıları nasıl?
Bir şey diyeceğim Enes'im. Gel bakalım.
Yapma. Ne yaptın?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sen onu yap.
Amca nasıl? Köpek, hayvan, köpek. Bana şaka yapma.
<laughs> Amca, amca.
Köpek. Hayvan. Puh. Köpek.
Babacım her şey çok güzel de bugün hakikaten niye buradayım?
Şimdi bununla ilgili bir K2 TV ister misin?
Ver.
Bugün objektifin karşısındaki iki isim yine tanıdığınız iki isim. Peki bugün neden buradayız? Geçmişte bir videoda Ali Biçim'in annesi olacak insan anne biçim bir cezayı üstüne almıştı bildiğiniz üzere. Yalnız hayırlı evlat Ali Biçim dedi ki anama ceza çektirmem. Bu cezayı ben üstleniyorum. Ben de halkın yorumlarını göz ardı etmeyerek cezayı üstüme almam gerektiğine kanaat getirdim. Çünkü zaferi taş kağıt makasla kazanmıştım. Bugün saçlarımı ördürüp boyatacağız ve birkaç işlemden geçireceğiz. Hey hey!
Bu arada ben senin annene senden 3-4 kat daha fazla saygı duyuyorum. Senin onun oğlu olman beni şaşırtıyor çünkü kendisi son derece ahlaklı, son derece güzel, son derece efendi, son derece hayatın sillesinden geçmiş ve donanım sahibi bir kadın.
Eyvallah. Eyvallah.
Ceza sen... Ha, ne oldu? İftara mı yetişeceksin?
Eyvallah. Hayır.
İftara mı yetişeceksin lan?
Başka çekimler de var. Ne oldu?
Sen gacıya gideceksin.
Alakası yok. Hayır arkadaşlar.
Sen gacıya gideceksin.
Bugün resmi bir şekilde videomuzu çekmeye ofise geldik. Bugün gacı yok ama belki akşam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur. Geçen videoda da sormuştum. Ertan, ayıp değil mi be baba? O... Niye benim şeyi koymadın? Yok mu bir Akengin Ece Zeynep'imiz?
Aa evet. Onu koymamışlar.
Hoşlanıyorsun değil mi kızdan?
Ertan seni son zamanlarda böyle en ilik dediğin kim var?
Kızdan hoşlanıyor musun? Doğru söyle.
Abi gelse videomuza konuk olsa dediğin. En ilik böyle. Baktı mı ilik yani. Scarlett Johansson.
Scarlett Johansson. Sen şey yapsana, mail atsana. hello@vlogsocial'dan.
Buradan kuaföre gideceğiz. Ertan oradan Scarlett Johansson diyor. Şimdi ben annemin cezasını üstüme aldım. Annemin cezası neydi?
Evet. Saçlarını boyatacaktım.
Tamam.
Saçlarına birkaç işlem gördüreceğim.
Sen onu Wiz Khalifa mi yapacaktın?
Anneni Lil Wayne'e veya 6ix9ine'e çevirme gibi bir hedefim, bir planım vardı.
Eyvallah.
Çok da güzel olacağını umuyordum. Lakin taş kağıt makasla zaferi kazandığım için gönlüm el vermedi.
Şimdi anneme yapılacak.
Doğum günümde ben sana hediye veriyorum mesela. Görüyorsun değil mi? Ağlayıp zırlıyordun doğum günü hediyem nerede diye.
Okey.
Hediyem nerede?
Tamam.
Param nerede?
Nerede? Okey. Yani sen doğum gününde annemin çekeceği cezayı bir anaya bu cezayı ana çekemez diye alıyorsun o cezayı ve ben de bunun karşılığında ne yapıyorum?
Evet. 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 Ha, Ertan. Gelelim midye dolmanın faydalarına.
Eyvallah.
Senin için iki kağıt hazırladım.
Evet.
Ama ondan önce sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu cezayı ben üstlendim diye.
Dokunma evet. Dokunma evet.
Lan ne yaptın? Allah kahretsin seni.
Dokunma.
Düzelt, devam edeceğim.
Evet.
Annenin cezasını üstlendin diye sana bundan sonra seçeceğim cezaya karışamazsın. Çok ağır bir ceza versem dahi kabul etmek durumundasın. Bunu kabul ediyor musun?
Onaylıyorum ama hala annemin cezasını annem çekebilir mi? Çünkü bu herifin vereceği o iki cezaya inanmıyorum.
Tamam, dur, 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 dur. Dur. O zaman ben sana şöyle bir güzellik de sağlayayım. Anneni bir kez korudum. Belki bu tesadüftü, belki bir yanlışlık oldu.
Okey.
Şimdi bakalım istikrarını koruyabilecek misin? İki tane kartımız var. Birinde ana biçimin adı yazıyor, diğerinde senin. Seçeceğin kartın cezayı kimin çekeceğini belirlemesini ister misin? Cezayı üstüne almakta kararlı mısın?
Ne yapayım Ertan söyle.
Dom skat, dom kat, dom, dom skat, dom kat, dom ha.
Ne diyorsun? Çekeyim mi?
Çekiyorum o zaman.
Berkan. Mi madre puta.
Ama cezanın ağırlığını falan bilmiyorum. Bakabilir miyim şu an?
Cezanın ağırlığı 4 kilo. Ertan'ın şavşo. Woohoo!
Ben çıktım. Yani. Oğlum vallahi ciddi soruyorum. Ben çıktım ne olacak? Ben...
Yani ne olacak biliyor musun?
Soner çekecek cezayı.
Ne olacak biliyor musun? Bundan sonra sana vereceğim ceza ile alakalı hiçbir yorum hakkın yok. Çünkü bu cezayı benim üstlenişim senin cezanın ağırlığını arttırdı. Gel gidelim. Bir şey diyeceğim. Sen kalçana dolgu mu yaptırdın?
Tabii canım. Ama soldan sarkıyor biraz. Hala benim ceza ne olacak Kadir ya?
Fuat mı lan o?
Nasıl Fuat? MFÖ Fuat mı? Rapçi Fuat mı?
Webçi mi? Webçi ne lan?
Sen nasıl bitmişsin ya? Abi bak bir şey diyeceğim. Bu çocuğu alın. Ertan gözlük mü aldın sen?
Benim... Abinden mi çaldın?
O zaman Murat Bey gözlük almış. Ay çünkü bir sıkıntı var yani. Bir para dönüyor bir yerlerde ve koklamak <laughs> istiyorum yani.
Ama bizlik bir şey yok galiba. Ha?
Hani ne bileyim yani.
<laughs> Tadına bakmak istiyor insan.
Hani benim paralarım şey yani avukat mavukat kokluyor yani.
Param nerede?
Nerede?
Aa, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Böyle bir şey yok ya. Sen sokağa çıktın. Kaç? Bayağı çok uzun bir süre sonra sokağa çıktın ve Mevlam yağmur yağdırmaya başladı. Gökyüzü galiba halimize ağlıyor.
Sen niye Bilal Hancı'nın iğrenç storyleri gibi sitem ediyorsun? Bugün biraz İran havanın güzel olması lazım. O kadar bekledik pandemide.
Sen şeyi gördün mü? Ufak bir çıkış yaptım videoda, bir çıkışcık yaptım. Onlar benim kardeşim yav.
Sen bu arada başına ne geleceğini bilmiyorsun. Ha, körüklüyorum mevzuyu.
Başıma ne gelecek? Oo.
Ha, daha çok izlensin diye körüklüyorum. Ha, seyirci çıldırıyor şu an. Acaba Mesut'un başına ne gelecek? Bu arada Ertan benim cezayı şey yapmamız lazım abi. Kafasına göre bir ceza belirleyemez.
Senin ceza geri dönmek yok, yatıya kalın, geçmişe takılı kalıyor, kafası kalın, anin mesele izah atıyorsun, geri geri alanı.
Cezanın gerçek adının ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle.
Bilgin.
Soyadı? Heh.
Bilgiç.
Heh.
Ney?
Sen şimdi mesela cezanın adını bilip soyadını bilmiyorsan senin ben çok affedersin de yani.
Bilmiyorum ya. Ne Bilgin Paniş.
Bilgin Özçalkan.
Öz Çalkan.
Aynen. İnşallah öyledir. Şu an Google'a bakamayacağım çünkü.
<laughs> Peki Sago K'in gerçek adını biliyor musun?
İnşallah öyledir. Yunus Özyavuz.
Gel lan ekip otosuna bin.
Bir dakika dur. Dur kafam gitti. Şey diyecektim sana. Sagopa Kajmer'in hangi okuldan hangi bölümden mezun olduğunu biliyor musun?
Ne, Hayat Üniversitesi Elem ve Keder bölümü.
Çok... Hayır.
Ne?
Arel Üniversitesi. Ha. <laughs> Sagopa Kajmer.
<laughs> Nişantaşı Üniversitesi %110 burslu influencer bölümü.
Aa! İstanbul Üniversitesi Mısır Dili ve Edebiyatı. Mısır Dili ve Edebiyatı nasıldır acaba?
Mısır dili mi?
Koçanlı falan mıdır acaba?
Lan bugün benim doğum günüm be.
Ya evet senin doğum günün de mesela yarın değil.
Artık 21'im. Dünyanın her yerinde legalim.
Ben 21 yaşında ne yapıyordum ya?
Sen 21 yaşında büyük ihtimal...
Üniversitedeydim.
Okul Atakan, Halim için kızlar delikanlılar.
21 yaşında ne yapıyordum diyorum? Michael Jackson taklidi yapıyordum diyor.
Hayır, hep Michael Jackson taklidi yaptığın için 21'e de denk geliyordur demeye çalışmıştım.
Bak. Ha öyle mi? Ne oldu? Battı mı? Ha ne oldu?
<laughs> Batmış.
He.
Ah!
Ya bak işte.
Gökyüzünde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yazıyor.
Bir baksana yukarıya. Aa, bak sen DuPont. Benim DuPont çakmak daha gelmedi bu arada.
Onu da al. Aha, sinyal. Woohoo!
Sinyal değil.
Selo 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 selo.
Sinyal ölmez. Ertan Adana'da mıydınız?
Adana'da başka bir yere gittiniz mi?
Adana'da mıydınız aminim?
Yok abi, Adana'daydık.
Adana'dan geleli kaç gün oldu kardeş?
Adana'daydık abi, evimizdeydik.
Etmet getirdiniz mi ya?
Hayır. Şalgam vardı.
Şalgam getirdik abi sana.
Yapma be, bir kebap mebap getireydiniz ya.
Şırdan getireydiniz yerdi baba.
Abi geçen yapmadık mı ofiste?
İlk videoda haykırıyordu.
Abi bir şey diyeceğim ya. Tamam bayağı geçti ama.
Ama şey yapacağız abi.
Uy bir şey diyeceğim.
Süreci vesaire geçirdik ya.
01'in lansman gününde dönen mangalı hatırlıyor musun? Ben Adanalılar kadar misafirperver insanlar görmedim. Bana 3 tane şiş uzattılar. Almadım diye bir tanesini böğrüme soktular.
Bir tanesini de baldırına sokmuşlardı.
Sen nasıl kebap yemiyorsun aminim? Hele şunu al mangala kardeş.
Sadece ben o gün 20 tane çöp şiş yemiştim.
Bak hele lan şu eti mangala at, sana bak ben neler yapayım aminim.
Bak hele!
Saçım benim, saçım benim, kaşım benim, kaşım benim. Girdim orman apartmanına, gür çıkar saçım benim. Burası İstanbul'da orman apartmanı. Buranın kendine göre kanunları var. Orman kanunları. Şimdi içeri gireceğiz ve bakalım kafama ne olacak.
Hadi.
Sokarım.
Orman apartmanı.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Bir uğrayalım dedik sadece.
Ben buraya gelmedim ama.
Gelsene.
Ha, üst katta arkadaşımı görmeye gelmişim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tokalaşıyor musunuz? Hayır. Şöyle mi?
Evet.
Hey what's up?
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Herkes afro.
Evet, bizi azarlamaya başladılar. Biraz geç geldiniz.
Biraz geç geldin o kadar saçın varken.
<laughs>
Nasıl ya? Onun yüzünden.
O kadar, o kadar saçın var.
Ben hep erken gelirim normalde, o bizi geciktirdi.
Normalde bir süresi mi vardır saç örmenin?
Tabii ki de uzun sürüyor yani bu işlem.
Ne kadar sürecek bir işlem peki bu aşağı yukarı?
Yani 4-5 saat belki daha fazla sürecek.
4-5 saat mi?
Bakalım uğraşacağız daha erken.
Peki nerelisiniz?
Kahramanmaraşlıyım.
Kahramanmaraş'ın en meşhur yemeği nedir?
En son ne zaman Maraş dondurması yediniz?
Bayağı olmuş.
Özlemiyor musunuz o kültürü, dondurmayı?
Yani o kültürü yaşamadım ki ben İstanbul'da <laughs> yaşadım.
Teşekkürler.
Şu an kafa başka yerde direkt. <laughs> Nereye otursun bizim Mesut ablamız?
Şu an çok gerildim biliyor musun? Ah, özür dilerim.
Bir şey diyeceğim, ben de şu an çok gerildim.
Rengarenk yapıyoruz değil mi?
Ben de görseli var.
Muhatap orada.
Biliyorsunuz değil mi? Bunun aslında istediği bir şey değil, bu çekeceği bir ceza. Haberlerden takip etmişsinizdir.
Aha, evet.
<laughs>
Dalga modu açılmış.
Evet, biliyorum.
Sizin isminiz neydi bu arada?
Zerrin.
Zerrin Hanım.
Evet.
Benim de adım Zerrin. Ama arkadaşlarım Ali der.
Memnun oldum.
Ben şimdi size bununla ilgili bir görsel göndereceğim. Airdrop'unuzu açar mısınız? Ha, geriyormuşum ortalığı iyice. Geliyor hemen görsel.
Güzel. Tamam işte böyle.
Yani renkli.
Tamam.
Tamam işte böyleyle bu adam arasında ciddi bir fark var. Bu adam mıyız? Tamam işte öyle miyiz?
Yani birebir böyle mi yapalım? Sonra benimle bir alakan yok ama.
Ya ebenin de işi zaten doğurana kadardır.
Yani.
Onun için hiçbir problem yok.
Zerrin Hanım Bismillah deyip başlar mıyız?
Kuaförüm sensine katılmayı uzun zamandır zaten düşünüyordum. Ayhan da bana çok yardımcı olacak diye umuyorum ve bu yarışmayı kazanacağız.
Dişçide gibi hissettim kendimi ya.
Ya gittiğin bir yere ille bir meslek grubuna benzetmek zorunda değilsin. Ördür saçını git işte ya. Zeyn Hanım yarın başlar mıyız? Meraktan soruyorum sadece.
Şimdi bu işlem birazcık uzun sürüyor.
Bakın geldiğimizden beri aynı şeyi söylüyorsunuz.
Örneğin müşterilerimiz geç geldikleri zaman onlarla çok fazla uzun bir şekilde ilgilenmemeye çalışıyoruz. Genel olarak çünkü geç geldiğiniz için, 2 saat geç geldiğiniz için.
Zerrin Hanım tam olarak neyi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Hızlı acele yapıyoruz şu anda. Olabildiğince elimizden geleni yapıyoruz.
Zerrin Hanım bizi sevdiniz mi? Bakın ta Anadolu'nun bağrından geldik.
Sizi zaten seviyorum.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Niye sevmiyorum?
O gösterdiğim rapçi kardeş var ya 20'li yaşlarda.
Aynen, ondan daha fazla renk koydum.
Tamam çok fazla olsun yani. Sokağa çıkamayacak halde olsun. Başlıyor muyuz?
Evet.
Ben hayatımda bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum. Tam bir...
Şu an resmen başladık mı? İnanamıyorum ya.
Bu enseme şaplatsa ya bir tane.
Neyin cezası?
Bu Allah'ın cezası. Yanlış anlamayın Zerrin Hanım. Siz izlediniz mi bir sana bir bana? Benim burada bakın bir beyaz şov dövmesi var.
Abi yine aynı şekilde gösteriyor.
Nasıl göstereceğim başka türlü?
Bak ayaktasın, dış mekandasın, frontal hantallığı bırak, ayağa kalk ve dövmeni göster insanlara.
Bu arada sizleri de tanıyalım. Hi, what's your name? Ruth.
Ruth, where are you from?
Do you know Liberian Girl song?
Liberia. What's the most popular meal at Liberia? Rice.
Liberian Girl.
Thank you. Rice. Rice, nice. Mm-hmm. Oy. I gotta say Joanna. Joanna.
<laughs>
Joanna. Ben sizin oraya çok seyahate gittim. Babamla kanguru yiyorduk.
Zerrin Hanım bilir misiniz Liberian Girl şarkısını?
Neyi gör?
Liberian Girl.
Bilmiyorum.
Liberian Girl ya. Ben de İzmitliyim ama biliyorum.
Ya abi ben Çorum.
Siz Türkçe biliyorsunuz.
Uf.
Ne zamandır buradasınız?
3 ne?
3 dakika.
<laughs> 3 Fahrenheit.
Ha, 3 derece, 3 yıl. Siz? Birkaç ay yani.
Few months.
Tekrarlayalım. Türkçesi birkaç ay. A few months.
Months ama değil mi?
Bu şu an başladık mı?
Nasıl gidiyor görebiliyor musun? Şu an önce kafamı açmaya çalışıyorum. Araya benim orada zulalarım var. Hep sakladığım şeyler var ya. Şu an zulalarımı patlatıyorlar.
Ya benim de yanları alabilir miyiz ya? Woohoo! Soner zaten beni hiç çekmedi ki. Şimdi Soner'e nasıl anlatacağım? Yani Soner'i insanlara nasıl anlatacağım? <laughs> Bir şey diyeceğim. Mesela bu örgü çözmek istedi kardeşimiz. Yarın bir gün dedi ki abla ben sıkıldım bundan.
Ben ne kadar böyle kalacağım bu arada ya?
Evet ne kadar böyle kalacak? Onu biz belirleyeceğiz lan zaten. Şey ne olacak? Örgünün yapılması okey uzun sürüyor ama çözülmesi?
O da biraz uzun sürüyor ama bunun kadar değil.
Ya buzluktan çıkarıyorsun.
Yani direkt uçlarını kesiyorsun, açıyorsun.
Ha öyle mi?
Kaçıncı saat Ertan şu an? 4 saat oldu. Şaka maka ya. Dün geldik buraya. Bana ceza düşünüyor musun bu arada?
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum.
Ya bu adam hep saçla ilgili bir şey yapınca beyni gidiyor ya. Beyin nakli mi yapılıyor buna? Alt tarafı saçını ördürüyorsun ya.
Alt tarafı saçını örüyorsun değil mi? Şu saça bak. Bu saça bak.
Zeynep Hanım benim saça örgü olur mu?
Maalesef.
Ya insan bir alıştıra alıştıra söyler değil mi? Yani evet, size çok örgü yapmak isterdim ama maalesef şartlar el vermiyor.
Öyle saça böyle örgü.
Yani sizin de anlamanızı beklerdim olmayacak.
Oy anlamıyor, ben 15 senedir uğraşıyorum. Ya elimi tut, kan aldırmaktan çok korkuyorum.
Tutayım elini ya. Bir tane de ben örebilir miyim? Ha, can I oring. Bak orun sonuna ing 2 oring.
Aynen baba. Bates Motel Pro ekibine katılabilirsin.
Öyle mi? Evrağım eksik mesela, ne yapacağım?
Ne onu ben bilmem ki.
Canım birini yıkamaya almak istedi ya. Mesela öyle enteresan çiftler geliyor mu Zerrin Hanım? Mesela evlenecekken saçına örgü yaptırmak isteyenler. Net bir cevap verdiniz. İnsan hikayesini anlatır değil mi? Babana ne diyeceksin?
Babama ne mi diyeceğim?
Her saçla ilgili mevzuda. Gerçi baban alıştı artık ya.
Babam da YouTuber oldu. O da şimdi halkadan son çıkan kazanır çekiyor.
Şaka yapıyorsun.
Ha, üniversitenin kampüsünde.
Sadabat'ta.
Ha.
Kimlerle çekiyor? Mervanlarla mı?
Yok. Enes Batur'un amcası var. Marul Kafa'nın babası var.
Baban Twitch açacakmış. Reaksiyon videoları çekecekmiş.
Babam var. Aynen.
Zerrin Hanım kaçlısınız?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu arada gerçekten Kahramanmaraş ve Afrika örgüsündeki... Bak beynimin yarısını aldı, kulağımdan çıkıyor şu an.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Kahramanmaraş ve Afrika örgüsü. Neden?
Neden bilmiyorum. Çok ilgim vardı yani.
Peki bunun trajik bir hikayesi var mı? 4 yaşında örüksüz saçlı bir çocuk gördüm. O gün örgüsüz kimse kalmayacak dedim ve bütün Maraş'ı örmeye karar verdim gibi.
Yani bunun bir hikayesi, kendime yaptırmak istedim. Sonra böyle herkese yapalım.
Hikayesini sormuyorsunuz dediniz. Sorduk, bu mu çıktı altından?
Bunun hikayesi kendime yaptırdım. Sonra çalışmaya başladım yaptırdığım yerde. Sonra da kendime yer açtım.
Şubeleşmeyi düşünüyor musunuz Zerrin Hanım?
Zerrin Hanım kaçlısının sorusuna cevap vermedi.
Zerrin Hanım hakikaten ciddi misiniz?
96'lıyım.
Bak ona da evet dediniz.
96'lıyım evet.
Yok.
96'lı olduğum için çünkü.
Zerrin Hanım şimdi tel maşayla kafamıza vuracak. Zerrin Hanım bir şey daha soracağım size.
Evet.
Mesela kuaförlerde şey olur ya, başka bir kuaföre gidersiniz. Ya bu saçı kim kesti vesaire. Sizde de oluyor mu ya bu saçı kim ördü? Ona gitme ördürmeye vesaire.
Evet. Çok fazla oluyor çünkü hiç işi bilmeyen bir sürü insan var. Yani o kadar iğrenç örgüler yapıyorlar ki.
Soner Hanım biraz da Zerrin Hanım'ı çeker misiniz?
Yani lütfen bir de şöyle mesela TikTok'ta bir
Boşluğa konuşuyormuşum gibi.
Tik tak mı?
şeyler TikTok.
Tik tak mı? Siz çok Murat Övüç izliyorsunuz.
Murat Övüç.
Niye?
Ben devriliyorum pizza kulesi gibi gittikçe acıdan.
Şöyle TikTok'ta mesela örgüleri iple yapıyorlar evde arkadaşlarımız. Yapmayın arkadaşlarım, lütfen yapmayın. Olur mu?
Zerrin Hanım tik tak mıdır, tik tak mıdır, TikTok mudur?
Gelin biz yapalım. Ben de onun arasında gidip geliyorum ama TikTok diye biliyorum.
Bizi mi beklediniz bu sorunun cevabı için?
Evet.
Şimdi sana bir şey soracağım. Ama delikanlı gibi cevap ver. Ne hissediyorsun? Hakikaten nasıl oldu? Zerrin Hanım bu arada bitti mi? Artık bu son mudur?
Çok az kaldı.
Arkadaşlar yaklaşık 7 saattir buradayız. Ben bir ara uyudum bu arada.
Niye 7 saat diyorsun?
7 saat kaç saat sürdü?
Bu 7 saat sürer mi?
Kaç saat sürdü? Siz doğrusunu söyleyin.
Kaç saat sürdü? En fazla 3 saat sürdü.
Kaç saat? En fazla 3 saat.
Evet.
Öyle bir tabir var mıdır Zerrin Hanım?
7.
En fazla 3 saat sürmek diye.
Evet. Ne kadar sürdü tam olarak hatırlamıyorum ama.
Böyle bir adam gelse, kapınıza dayansa, ben BEDAŞ'tanım dese, elektriğinizi keseceğim dese, kestirir misiniz elektriğinizi?
Acı.
Ya.
Bence bir süre sonra o da olabilir.
Hacı mı dediniz?
Acun dedi sandı ben. Sandı ben.
Sandı ben.
Just.
Oy.
Siz bir şey söyleyeceksiniz ama söyleyemiyorsunuz. Var bir sıkıntı var.
Ben gayet normal böyle bakıyorum.
Var var.
Buyum. Benim gözüm de herhalde maskeden böyle şey yok.
Zerrin Hanım, Mezdeke'yi hatırlar mısınız?
Böyle gözüküyor. Evet.
Ben de hatırlarım. Güzel oldu bence ya.
Toplayalım mı?
Yo bence kalsın ya.
No, no.
Mesut bu arada toplu da enteresan ha.
Dağınık kalsın.
Sen şeye döndün ya, Kabadayı'daki İsmail Hacıoğlu'na döndün.
<laughs>
Bir dakika, bu bitti mi?
Hı hı.
Niye bitti demiyorsunuz o zaman Zerrin Hanım? Ben anlamadım bitip bitmediğini.
Daha söylememe izin vermediniz çünkü o yüzden.
Ha ben lafınızı böldüm. Çok özür dilerim.
Evet, lafımı böldüm.
Affedersiniz. Affedersiniz, yoksa siz
Bu burada
Sen devam
bağırır mısınız?
kaldı.
edebilirsin.
Nasıl? Ona da mı ördü? <laughs> Bir dakika. Saça mı ördü?
<laughs>
Abi. <laughs>
Tamam işte.
Çok iyi.
Bak kendiliğinden maskeli influencer. Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, çok güzel.
Gayet güzel olmamış mı?
Zerrin Hanım abartmayalım. Arkadaşım ağlıyor şu an. Bir şey diyeceğim.
İyi kat.
Evet evet kat, sıkıntı yok.
Çok steril bir saçım var.
Ama bilerek yapmış abla. Abla bilerek değil mi? Abla bir cevap ama ya. Bir şey diyeceğim bence. Hey be. Bakayım şöyle. Bir dön bakayım şöyle. Sende de ne paket varmış be. <laughs> Oğlum nasıl bir şey oldun sen? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Lan bakayım şöyle bir.
Bir şey diyeyim mi? Bence sen beğendin ya.
Ben güzel oldu. Oğlum bir şey seni tanıyamıyorum şu an.
Oh siktir ya.
Hazır bu saçı yapmışken bence klip sözü de ver. Ne tarafa versin Soner? Ha.
Ha, ben kamerayı çeviriyorum.
<laughs> Böyle gel bir yerlere gidelim seninle. El ele bir yerlere gidelim.
Halime bak ya.
Gel gel. Al her şeyini.
Ha, Instagram'ın bir önceki canlı yayın rekoru bendeydi.
Al her şeyini yanına.
Dur bir dur ya.
Bence çok iyi oldu.
Aa.
Çok iyi.
Kim? Saçma sapan konuşmayın.
Aa, bir şey diyeceğim. Hadi arasana.
Hemen mi?
Hemen hemen ara.
Ah, gözlük takamıyorum mesela.
Hemen ara.
Bu saçın olayı bu galiba.
Gözlük nasıl takılıyordu?
Harbi gözlük nasıl takılıyordu bak, Allah bana onu gösterdi.
Hiç mi takılmıyor?
Aa bak orada klipsleri var. Oraları bulman lazım.
Ha, şimdi oldu.
Tam oralara oturtuyorsun.
Ara bakayım babuşkoyu. Tomay Baba calling.
Abi gerçekten 6ix9ine'a döndüm ya.
<laughs> Çok iyi.
Are you dumb? Stop it! Dumb.
Çok iyi, çok iyi. Ara bakayım babanı. Kaçtı babanın numarası?
<laughs> Nasıl oldum?
Who back baby?
Woo! Of dur, daha dışarıda 6ix9ine gibi takılıp şarkı falan söyleyeceğim.
Hadi bir çıkalım o zaman.
Çok iyi ya. Hadi çıkalım.
6ix9ine, 6ix9ine <laughs> Adıyaman çiğ köftesinde.
Şöyle çeksene. Selamünaleyküm abi. Bir tane dürüm alabilir miyim? Nasılsın abi?
İyi, sağ ol, sizde.
Şükürler olsun. İşler güçler nasıl abi?
İşlerin tadı yok ya.
Yapma ya.
6ix9ine bu arada acılı sever dürümü.
Tabii.
Acılı mı olsun?
Acılı olsun lütfen. Hayat kadar.
Abi hatırladın mı şeyi 6ix9ine'ı?
Efendim?
Karslı rapçi hatırladın mı? Bak senin olman gereken yer şu an. Rahmetli İbrahim Erkal, rahmetli Vatan Şaşmaz. Abi ne oluyor orada ya?
Abi işte
Herkes rahmetli abi.
Herkes gitmiş.
hepsi rahmetli.
Rahmetli 6ix9ine.
Teşekkür ederiz abi. Nakit rica edeyim mi çocuk?
Ne kadar abi? 6ix9ine'a da para ödetmeyelim ya.
6, 9, 6, 9, 15 ver yeter.
6 mı abi? Abi şöyle sana 10 lira verdim. Yalan yok, kayıtlarda var.
Al 5'i de alacağım. Bozuk yok.
Şöyle verdim abi o zaman. Abi hayırlı işler.
Kolay gelsin abi. Peace at home, peace in the world.
Ne hissediyorsun?
Teyzeciğim hatırladınız mı 6ix9ine rapçi?
Kadir.
That's my word. Give me banana face. Talking shit nigga.
Karslı rapçi.
That's in the street, man.
Abi ya. 6ix9ine abi.
I murder you.
6ix9ine abi. Abi o son albüm neydi ya? Amına koyayım o son albüm neydi? Oğlum gül gül öldük. O son albüm neydi? 6ix9ine hatırladın mı? Ülkemize geldi, yolunu kaybetmiş.
Put your fucking hands in the air. Soner bunları çektin inşallah.
Arkadan senin yüz ifadeni alamadım ama.
Soner biz çıkalım mı? Sen ne çekiyorsun şu an?
Abi istersen sen yanında durabilirsin hiçbir şey yapmadan.
Ulan Face! Ne hissediyorsun?
Uf, çok enteresan. 20 yıllık hayatımda başıma ilk defa böyle bir şey geliyor.
Bu ceza değil sanki bir güzellik oldu sana ha?
Ha aynen ya, ben bir başka oldum. Kulak mememi yalamak ister misin?
Peki bu cezadan sonra benim cezamı hala bana söyleyemiyorsun.
Bak, uzun bir süredir küfür etmiyoruz biliyorsun ama herkesten özür dileyerek söylüyorum.
Okey.
Senin...
O kadar mı ceza ya?
Yok, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu bugüne kadar senin çektiğin her şeyden daha ağır. Hem bu bir süre böyle kalacak.
Evet bir süre en az bir hafta böyle kalacak.
Baba bir de böyle bir şey yok. Dövmenin üstünü pantolonla kapatıyorsun. Lagaluga cezaları aldım bitti geçti.
Baba ben seçmedim.
Soğan yedi, su mu içtin. Böyle bir şey yok baba, yok.
Bence gayet güzel oldu. Bir bakalım.
Oy, Özcan Deniz feat 6ix9ine.
Salam dünya, ben Masaka.
Ulan Face, bakalım benim cezam ne olacak? Belki de hiç ceza çekmeyeceğim. Uhu, çünkü çok çektim. Uhu. Evet arkadaşlar, şu an biliyorsunuz manzaradan da gördüğünüz üzere kendi ofisimizdeyiz. Videoyu kapatmaya geldik biliyorsun ki.
Ne Akın Akın Anadolu mu bu?
Bu ne biliyor musun? Gezelim gömelim bu.
Ne lan bu?
Ne oldu?
Ne lan bu ipne?
Geze geze gömeceğim.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun bu saatten sonra?
Sen bu halinle hiç konuşma.
Are you dumb? Stupid? Apam.
Sen kime benzedi biliyor musun?
Kime?
Ertem buraya şey koyabilir miyiz? Lana Wachowski. Matrix'in Wachowski kardeşler vardı ya, o da kadın olmuştu. Şu an abla ona benziyor. Evet, az önce Mesut'un babasını aradık. Tomay babayı ve açmadı. Şimdi bir daha arayacağız. Mesut kardeşim telefonunu verir misin?
Tabii ki. <laughs>
Ver bakalım telefonu. Ara bakalım babanı. Görüntülü arayacağız bu arada arkadaşlar.
Ben size hiç gerek olmadığını bir kez daha söylüyorum. Babamı aramayı.
Çok başka bir duruyorsun ya.
Ne düşünüyorsun delikanlı ol?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Başka bir duruyorsun sadece.
Allah razı olsun.
Arıyor musun? Ya babasını yılan işaretiyle kaydetmiş ya.
Yılan değil ejderha.
<laughs>
Alo.
Alo.
Ya burada yağmur yağdı herhalde, internette bir sorun var.
Bak ömrü hayatımda ilk defa yağmurdan internet kesildiğini duyuyorum ha.
Dur bir bakayım, gör internete bağlı olup olmadığınızı.
Baz istasyonuna mı bakacaksın dayı, neye bakacaksın?
Dur bir şeye bakayım. Bir bakalım internetten ilgili bir telefona bir bakayım.
Seslen.
Babacım selam.
Merhaba Ali, nasılsın?
İyidir vallahi, ellerinizden öperiz. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür olsun, uğraşıyoruz.
Mikrofonu oraya tut.
İyi gördüm sizi.
İyiyim iyi. Sorun yok. Siz de iyisiniz.
Şimdi biz de iyiyiz. Bir acil size Mesut'la bir şey göstermek istiyoruz.
Tamam, göster bak.
Ama bir şey diyeceğim. Yani yok böyle bir şey.
Bir bakayım.
Baba Mesut bir yola girdi artık, he de ona.
<laughs> Dur bak bakacağım şimdi.
Bir gösteriyorum.
Ama o ne hal ulan?
Nasıl?
Ne yapmışsın oğlum sen kendine ya?
<laughs> Baba çıkmayacak bunlar. Hiçbir şekilde çıkmıyor.
Sanat için yaptırdım.
Oğlum bu ne hal ulan?
Ne olacak, sanat için soyunulur. Ben de böyle yaptım işte. Ne diyorsun?
Şey yapmamışsın.
Beğenmedin mi?
Yok beğenmedim. Oğlum sen aynı o şeylere.
Akşam eve böyle geleceğim. Yemek yiyeceğiz seninle karşılıklı.
<laughs> Baba ne hissediyorsun şu an? Bu böyle eve girebilir mi bir daha?
Dur bak Ali, he?
Bu böyle eve girebilir mi?
Gelemez, öyle eve giremez o ya. O şekilde mahalleye bile gelemez. Oraya Kızılderililer gibi öyle ya.
Kızılderili ama değil mi? Hepinizle görüşeceğim. Hepinizle.